Selam arkadaşlar. Bugün yeni bir tır oyununa başlıyorum. Oyunun ismi Truckers of Europe iki. Herhalde doğru söyledim. Bu şekilde bir tır oyunu. Bakalım neler yapacağız. Ya şöyle söyleyeyim. Biraz bu kadar grafiğe abanacaklarına komple tüm bilgisayar, pardon tüm mobillerde çalışacak şekilde yapsalar güzel oyun yapacaklarmış ama öyle yapmamışlar maalesef. Bir de online modu var mı yok mu bilemedim. Uyku, uyuma var mı yok mu bilemedim. Neyse oyunumuza bir geçelim de. Anlarız zamanla arkadaşlar. Evet, gördüğünüz üzere oyun eh kötü değil. Bunu kabul edelim. Ama dediğim gibi her telefonda çalışmayacağı için orası bence sıkıntı. Yanlış. Biraz insan ona telefonlara çıkarıyorsun. Herkesin ulaşabileceği bir şey olsun. Komple grafiğe banmaya da gerek yok değil mi canlar ya? Ben öyle düşünüyorum işin açıkçası. Ama şöyle bir şey söyleyebilirim. Yani nasıl mobil oyunu bu arkadaş? O da bir gerçek yani. Onu da bir kabul etmek lazım. Değil mi? Bu nasıl mobil oyun? Böyle mobil oyun mu olur arkadaşlar? Bildiğiniz bilgisayar oyunu gibi oyun yapmışlar. Dehşet bir şey arkadaşlar ya. Aramıza hoş geldin cancağızım. Tamam, uzun da kalsın. Mevcut işlerden birini alalım hemen. Hmm. Mesafeye göre de alırsak süper olur. Kaç kilometremiş? yüz doksan iki alabiliriz aslında da. Bir dakika, şuradan varsayılan değil de mesafeye kilometre. Bu simgelerde tam tersi oluyor bence ya. Şu şekilde en düşüğü gösteriyor, anladım. Mesafe kırk bir kilometre. Oo, bu güzel. Ama reklam istiyor. Gerek yok. elli dört kilometre hemen alalım. Hayırlısıyla işimizi aldık. Aha! Şu kenardaki neredeyse pulluk diyeceğim ya. Tam takarken bak sağ tarafta ne çıkıyor, dikkat et, gördünüz mü? Bak bak. Bak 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 bak, gördünüz mü? Mükemmel. Şu istikamette gidersen oraya cuk oturur diyor. Hoppa. İşte bu kadar. Şöyle yolculuğumuza çıkalım artık. Hadi bakalım. Bismillah diyelim. Yolculuk güzel geçeceğe benziyor. Takip için teşekkürler cancağızım. Aramıza hoş geldin. Şey değil, elli kilometre gideceğiz canlar da. Hadi. Gözlem karardı. Ya bunda uyku nasıl oluyor bu oyunda ya? Oyunun adı Truckers of Europe üç. üç yani. Truckers of Europe üç. Truckers. Aga be. Oyun güzel de bazı şeyleri bilemedim mesela. Uyumak nasıl oluyor falan, bunları bilemedim. Kenarda uyku işareti var, basınca olmuyor falan. Ya! Kontrole alışmaya çalışıyoruz ya. Eyvallah Vural Bey. Aynen. Ya uyumak nasıl bunda? Sen Vural Bey biliyorsun madem, bana da uyumayı söylesene ya. Ben bunda uyumayı bilmiyorum. Bilemedim, o kadar denedim denedim uyumayı çözemedim ya.
Benim adamın gözleri kararıyor. Ya bu kadar grafiğe kasılır mı ya mobil oyun için? Bence hata. Bu kadar grafiğe uğraşacağına stabilliğiyle uğraş. Online yap geç. Dinamiklerini sabit tut. Görselini, ayarlarını, her şeyini sabit tut. Online yok sanırım bunda. Bilmiyorum arkadaşlar, online var mı yok mu? Truckers of Europe üç diye bir oyun bu. Online'ı falan var mı yok mu bilemedim. Bir bunda bir de Trucker Ultimate'li bir şey gördüm. Onda bu stabil, yani şöyle ne diyeyim, bir sıkıntı var bunlarda. Ara ara böyle bir takılma gibi bir şey oluyor. Evet, hele o Ultimate'de daha fazla oluyor. Volvo, Volvo zaten, ha Volvo gelecek. Volvo var da ha ona da baktım. En kuvvetli satış yerinde en kuvvetli de Lord muydu, Ford muydu bir kamyon var o. Ama hepsi aynı yedi yüz yetmiş H P gücü. Yok, grafikle alakası yok arkadaşlar, grafikle alakası yok. Denedim yani, grafikle alakası yok. Oyunlarda var bir sıkıntı öyle. Ara ara bak bak mesela şu an yapıyor ya. Arada yaptı ya. Çok hafif bir böyle takım bu. Bak. Aman ya Rabbi. Çekici var mı bunda? Çekici var mı bunda? Çekici de yok de göreyim artık. Çekici var. Evet evet. Quaresma oynuyorum. Oradan çıkar mıydı Power'da? Aga be, geç gördüm. Power alınca oradan çıkabilir miydi? Oo bak bilmiyorum, keşke baştan görseydik ya. Dene, denesek iyiydi. Feci taklaya geldim. Ya arkadaşlar anladım. Bir daha başımıza gelirse bir deneyelim. Ya şu oyunu mesela benim oynadığım Kargo Simülatör'deki gibi düşünsenize. Grafiklerini o kadar olsa yeterli yani, grafiklere abanmayacak. Bir de multi yapacak, tamam mı? Yani şu oyunu bence mobil için bu kadar grafiğe abanması tamamen mantıksız. Yani bu kadar grafiğe önem veriyorsan o zaman sen bunu bilgisayarlara da çıkar veya PlayStation'lara, konsollara da çıkar. Doğru değil mi? Bunda biraz takılırım arkadaşlar. Sonrasında <clears throat> bir saat sonra, bir buçuk saat sonra da o kargo simülatöre geçebilirim, belli olmaz. Ya konsolda oynarım mesela, şöyle söyleyeyim, şu grafiklerle bunu aslında doğru düzgün üstünde bir iki bir şey uğraşsalar Euro Truck iki ile Euro Truck iki ile kapışır bu yani. O, o kadar net söyleyeyim. Bu kadar mobil için görsele abanmaya gerek var mı ya? Tamamen mantıksız bence bir davranış. Bir de bak navigasyonunda problem var bunun arkadaşlar. Onu da net söyleyebilirim. Navigasyonunda da problem var oyunun. Bilmiyorum şu arkamızdan ip gibi gelen niye geliyor tam çözmüş değilim ama bence problem. Yeni çıktığında az sorunu vardı. Şimdi daha da artmış demek ki. Neden? O da grafiklere abanmışlar demek. Bence grafiklere abanmak gereksiz arkadaşlar ya.
<clears throat> Mesela şu ana kadar mobilde en çok zevk aldığım oyun ne oldu bu simülatörlerden? Kargo Simülatör oldu. Kargo Simülatör iki bin yirmi bir var ya, o oldu. Grafiğe bakmam o konuda yani. Mobil için ideal yani Kargo Simülatör'ün görseli. Ya uyku nasıl bunda arkadaşlar? Evet, kargo baya baya güzel. Online olarak daha üstüne bak, o kadar girdim baktım. Online onun üstüne yok. Adı ne? Bunun mu? Bunun adı arkadaşlar Truckers of Europe iki. Yo, üç. üç der herhalde. Ya üç ya iki. Ya iki ya üç. üç dedim ya. iki veya üç işte ya. Sen yazdın mı zaten çıkar. Bir tane zaten. İkisi yok. Üçü yok. İkisinden birisi yok kesin. Hangisinin? Quaresma hangisinin? Sesinden anlayamadım. Nasıl ya? Benim sesim baya net anlaşılır arkadaşlar ya. Ya ben bu uyku meselesini nasıl çözeceğim? Bu Trucker. Bak Truckers. Tamam, Truckers. Truckers of Europe üç üç. üç yani üç üç. Ha, aynen. Quaresma yazdı bak. Lan nasıl anlaşılmıyor sesim ya? Bana hecelettirdiniz zalimler. <laughs> Hecelettirdiniz lan bana. Aga be lan elli kilometre nasıl ya? Git git bitmiyor. Reis sesin çok zor anlaşılıyor ya. Nasıl olur arkadaşlar ya? Yapmayın bunu ya. Eyvallah eyvallah. Arkadaşlar destek olmak isterseniz TikTok'tan takip edip YouTube'dan abone olabilirsiniz. YouTube'da da videolar paylaşıyoruz bak. Bugün geliyor bir video. Yarın gelmez. Yarından sonra gelir bir videoda. Oyunun adı arkadaşlar oyunun adı Truckers of Europe üç üç. Ben bunu Türkçe diyelim, Türkçe. üç üç. Bildiğin üç. Eyvallah Quaresma, eyvallah. Sen olmasan var ya ben bu üç üçü telaffuz edene kadar, millete duyurana kadar başıma hal gelecek bu gidişle. Benim sesimi anlamıyorlar ya. Şuraya valla uzanıp ağlarım bak şimdi. Arkadaşlar elli kilometre bu kadar uzun olması doğal mı ya? Yani ben, bence ben beş yüz kilometre gittim. Abi bende o oyun var, hayırlı olsun. Aleyküm selam Yiğit Efe, hoş geldin. Beyler ya bence bu kadar grafiğe abanmaları hata arkadaşlar ya. Bak iki, bir buçuk saat sonra diğer tır oyununu oynarsak oraya da gelin online bak takılalım. Ne kadar güzel olduğunu anlayacaksınız. Onda da bir Volvo almışım var ya. Kara şimşek gibi, kara şimşek. Vallahi füze gibi gidiyor. Neredeyse zamanda atlama yapacak. O derece. Tamam tamam. Ben onda en son nerede kalmıştım hatırlamıyorum. Gelebilirsiniz yani. Herkesle beraber takılıyoruz da. Troll olmasın arkadaşlar. Troller mahvediyor. Geliyor çarpıyor çarpıyor. Ne güzel konvoy yapacak. İnsanı konvoydan alakoyuyor falan fıstık. Neden efekt koyuyorsun ki onu anlamadım. Niye efekt koyuyorum arkadaşlar? Efektsiz oyun ya. Tamamen orijinal oyun ya.
Oyunda efekt mefek yok ya. Tamamen gerçek bu oyun. Renault var bende. Bende Volvo var. Volvo var da. Ya Quaresma. Yapma Quaresma be ya. Lap demeden leblebiyi anlamış olman lazım. <laughs> Ben, ben ne dediğini anlamışımdır oğlum, merak etme sen ciğerim. Bir gel de gören oradan bak. Kimse yoktu bir anda. Ne yapıyorlar bunlar? Oğlum siz... Sen... Lan yolunuzu mu sapıttınız, üstüme üstüme sürüyorsunuz ha? Çek lan kenara! Adamın aklını! Vallahi indirme bak, yanımda copum mopum var vallahi bak kendim tahtada. Kendim tahtayı meşe odunundan tahta yaptım bak vallahi billahi indirtmem beni tırdan aşağı. Alırın aklınızı. Vallahi alnı çatın alnı çatına bak. Sabah sabah öfkelendirdiler beni, üstüme üstüme sürüyorlar lan. Vallahi altında kalacaksın çekicinin altında zıvacaksın yere. Delendirme. Üstüme üstüme sürmek ne demek lan? Camlan kırarın. Tekerini patlatırın. Arabanı çizerin. Dellendirmeyin lan beni. Aha geliyor bir tane psikopat. Tamam lan, bu oyunda bir psikopatlık var da tam çözemedim. Kütahyalı mısın? Hayır arkadaşlar. Beni Karadenizli de sanabilirsin. Kütahyalı da sanabilirsin. Doğulu da sanabilirsin. Her an konuşma şeklim her an yanımdaki ortama göre değişir. Onun açık ve net söyleyebilirim. İstanbul'da da sanabilirsin. Çünkü biz ikinci boyut varlıkları böyleyiz. Anlatabildim umarım. Online değil arkadaşlar. Online gelecek dedi biraz önce bir arkadaş da hangisi bilmiyorum ama online gelse de fazla tutmaz arkadaşlar bu bence. Yani ancak emülatörden falan oynayanlar için tutar. Mobilden pek oynayan olmaz bunu. Zannetmiyorum. Grafiklerini kasmaları lazım bunun. Grafiklerini kasacaklar, bir de şu ara ara bir kendiliğinden takılma oluyor da hele şey gibi değil. Ultimate gibi değil. Ultimate iyice beter. Ultimate denilen oyun iyice beter beter. Her an takılıyor, her an takılıyor. on beş saniye ilerliyorsun bir takılma, on beş saniye ilerliyorsun bir takılma. Bu hiç yoktan öyle değil. Hiç kasmıyor ha arkadaşlar, alakası yok ya, denedim ben. Tellerde denedim. Emülatörlerde bile denedim. Hepsinde var o problem. O oyunun bir problemi. Oyunun bir problemi yani. Telefonla alaka... Allah. Uyuyoruz. Allah. Ben görüyorum hafiften. Aa, orada bir ışık gördüm. Ya bu uykuyu nasıl çözeceğim ben? Ya altmış F P S verse de arkadaşlar o takılma sizde de oluyor. Kesin sizde de oluyor yani. Böyle ufak bir takılma oluyor arada da. Ben onu nasıl tarif ederim size ya? Bak. Gördün mü? Şu an bir kere oldu bak. O uykuyu nasıl çözeceğim ben ya? Ben bilmiyorum arkadaşlar. Daha yeni yeni oynuyorum ben bunu. Uyumuyor. Uyumuyor uyumuyor. Ben durdum. <clears throat> Bir tane nakil yaptım biraz önce. Gittim durdum orada. Uyuma uyuma yok. Uyku simgesi var. Uyku simgesi var şu sol tarafta. İbrenin orada. Oraya tıklıyorum yine uyumuyor. Anlamadım ben. Çözemedim yani. Lan ne bitmez elli kilometreymişsin sen de arkadaş ya. Bizi beş yüz kilometre yolladı bence. elli kilometreden çok çok fazla gittik. Molayı nerede yapacağız? Mola yapacak yer de bulamadım. Konsol oyunu var mı? Konsol oyunu derken şey mi diyorsun? Euro Truck konsolda var mı bilmiyorum da Euro Truck var bende.
Beğeni için teşekkürler cancağızım. Ya arkadaşlar, ben acaba aldım başımı başka yöne falan mı gidiyorum? Ne yapıyorum ya? Kesin bir halt yapıyorum ben. elli kilometre bu kadar uzun olmasa yapamazsın, onu yapamazsın. O imkansız. TikTok'un öyle bir engeli var arkadaşlar. Atabileceğiniz sayılı yani günlük atabil günlük değil. üç saatte bir atabileceğiniz beğeni sayısı belli. Lan, lan, lan nasıl bir yoldayız biz? Oyunun ismi arkadaşlar Truckers of Europe üç. Veya iki miydi lan ya? üç üç ya. Bence üç. iki ise de ben artık ismini değiştirdim üç. Bence üçtür. Zaten dediğimi yazdığınızda direkt çıkar arkadaşlar. Burası maden yolu mu? Aga be, böyle yol mu olur ya? Bu, bunu yol demeye şahit lazım. Bu bildiğin anlık bu, anlık, anlık bu. Yol, anlığa yol denmez bu, anlık. Bildiğin anlık. Buna anlık denir yani. Bunu bak tüm köylüler bilir. Bu beygir yolu bu. At yolu denir buna. Abi oyun kargo mu? Kargo mu derken hayır hayır o değil arkadaşlar. Kargoya da birazdan yani bundan sonra bir nakliye daha yapar. Ondan sonra girelim derseniz gireriz. Bu ayrı. Bu off olan. Euro Truck Europe Truckers of Europe üç. Arkadaşlar oyunun ismi. Arkadaş yola bak ama ha. Yol demeye kırk şahit lazım. kırk tane birilerini bulun gelin şuraya bir yol diyelim. O, sen de öyle gözüküyordur. Sen de <laughs> siz eyvallah teşekkür ederim de sen de öyle gözüküyordur. dört K dört hala dört K dört bin yedi yüz. Ciğerim. Sen de işte baga girdi. Uaa! Tır dediğin böyle kullanılır bir kere. Ben öyle hani favori dene <laughs> denemek için öyle söyledim. Yoksa benim profesyonel oldum. Bariz bellidir arkadaşlar. Herkes bilir beni. Eski tırcılar iyi tanır. Arkadaş bu nasıl yol böyle lan? Oho ben bu elli kilometre. Yani ucuz aldık biz bunu ya. Bu görev var ya, beş yüz kilometrelik para istemek lazımdı bundan. Yol diye soktuğu yere bak bizi. Beygir yoluna soktu bizi ya. Oyunun ismi Truckers of Europe. Hadi uyu. Gözler gitti. Gözler kaydı. Ya arkadaşlar işte. Emekçiyiz biz yani. Emeğimizden dolayı gözlerimiz arada kararıyor böyle. Uykusuzuz. Uykusuzuz. Uykusuz her gece. Bu güzel sahnede mi diyordu? Ne diyordu ya? Ben aklıma değişik değişik ilhamlar geliyor lan. Lan frende mi yok? Sen ne biçim gidiyorsun sen? Fren zapt etmiyor arkadaş. G T A arkadaşlar G T A'lardan bir en sevmediğim G T A beştir ya. Yeminle en sevmediğim G T A beş. Minecraft ominal mi? O ne demek ya? Minecraft oynadım arkadaşlar da yani belki dünyada en fazla oynayan kişi benimdir saat olarak. Ben on saat falan oynadım onu herhalde toplamda.
Minecraft'ta on saat falan oynadım ben. Yalan yok. Ya beni işin açıkçası çok uzun süre Red Dead Redemption'ın online'ı sardı da. Yani işte, o sarmadı beni hiç ya. G T A oldu mu? Gıcık kaptım ben o G T A. dördü bile seviyorum, onu sevemedim bir türlü ya. Neden bilmiyorum. Gıcık kaptıydım ben ona, hala gıcığım. Ama oynanır mı oynanır. Ama ben pek haz etmedim yani. Hikaye, bak hikaye bakın. Zaten benim şu ana kadar en sevdiğim oyunlar hangisi deseniz ikinci sıraya Red Dead Redemption gelir. İki olan. İlk değil, ikinci. Birinci sıraya Witcher üç gelir. Üçüncü sıraya da Prince of Persia'nın ikinci, ikinci üçlemesi gelir. Gerisi tırvırı tırvırı. God of War'da dörde falan yerleştirsek gerisi tırvırı. Uuu, ne yapıyor lan bu tır ya? Hiç freni yok mu? Motor freni yok gibi basıp gidiyor ya. F C yirmi dört. Hayır, ben oynamıyorum arkadaşlar. F C dediğiniz FIFA değil mi? Oynamıyorum. Ben, ben arkadaşlar bak. Ben FIFA'lardan onu bunu bilmem. Ben FIFA'lardan iki bin ikiyi beğenirim. Başkasını pek beğenmem. FIFA'lar iki bin iki güzeldi. Gerisi bozdu. Öyle böyle bozmadı. iki bin ikisi güzeldi, iki bin beşi güzeldi bence. Sonra hepsi bozdu, hepsi bozdu. PES on üç de güzeldi. PES on üç müydü ya? PES altı mıydı yoksa? Ya PES altıydı ya PES on üçtü. Ondan sonra hepsi bozdu bence. Evet, FIFA iki bin iki herkes bilir yani. Eski futbolculardan herkes bilir onu. Ben bilirim. İlk çıktığı günü hatırlarım dün gibi. Lan ne oynardık ne oynardık. Feci oynardım. W W W W shoot. W W W shoot. Hadi adu cat gibi futbol topuna vuruyorduk biz. Sizinkiler şimdi artık bir şey kalmadı. Sizin oynadıklarınız hepsi tamamen fasafiso, çocuk oyuncağı. Ya sen iki bin ikiyi kim bilir? Feci. Ben iki bin ikiyi sevmiştim, yalan yok. iki bin birde vardı. iki bin birde mi vardı ya? Hatırlamıyorum şimdi. Aga be. Şimdikiler çocuk oyuncağı. Öyle nerede W yapacaksın öyle bas çek bas çek. Şimdi bas çek yok. Sizinkiler kolay, basılı tut git. Aa, basılı tut şey yapsın, ayaklarını saldırsın. Aa, öyle değil. Tamamen kendin hareket ettireceksin. Kargo simülatör oyna arkadaşlar. Şu kargomuzu ya, şunu bir teslim edelim de ondan sonra düşünürüz. Arkadaş elli kilometre değil bu ya. Ben elli alıyorum diye beş yüz kilometre falan mı aldım lan? Bence ben elli kilometreden fazla gittim de yolda yol olsa ya. Yolda yol olsa, yol olduğuna vallahi bak kırk şahit lazım buranın. Hiç yola, şuna bak. Yoldan gidiyorum ben şimdi. Niye böyle yan gidiyorum ben? Lan nasıl yol bu? Aa şimdi zamanı geldi. Aa şimdi zamanı geldi. Diferansiyeli de açalım. Ah. Yürü. Ee, gitmiyor lan bu. Arkadaşlar bana oyun öneriyorsanız ismini söyleyin. Şeyden yapın ya. YouTube'da herhangi bir videomun altına yapın da YouTube'dan yaptıklarınıza bakıyorum yani.
Beyler bu çekmiyor. Tır bozuldu bir kere. Bozuk bu tır ya. Ne çekiyor ne geri gidiyor. Aha. Bu açıya çıkınca ama nasıl çıktık? Aha kurtardım lan bak bu tamamen profesyonellik işte. Buna biz profesyonellik diyoruz. Aga be durmaz olaydım. Aga nazar erdi. Nazar erdi. Lan demez olaydım ya. Lan ne güzel bastım. Keşke durmasaydım ya. E bu ne iştir lan? Açık açık açtım. Açtım power'ı da açtım onu da açtım ikisini de açtım. Lan yürüsene lan. Vallahi satarım seni tır gibi ha. Durmayacağım. Aa burada durayım iyi. Durmayacağım arkadaşlar. Çarpsa da durmayacağım çünkü biraz önce durdum gördük ne oldu. Lan yürü. Dönmüyor da lan ciğer bağlarından yanmaya sıcak. Grup açtım onun için arkadaşlar. Grup açtım. Gruptan direkt gelebilirsin. Arkadaş listesi olarak grubu kullanıyorum. Ya arkadaşlar o Roblox'un hatası. Roblox eklediğinde direkt oyundan atıyor biliyorsunuz yani. Sürekli oyundan düşeniniz varsa dediğimi anlar. Oyundan düşürüyor bizi. iki yüz kişi çok az. Anlamadım. Oh. Yine hiç yoktan köy yolu gibi bir yere girdik. De benim araç mı arızalandı? Bu nasıl bir dönüştür? Dur bakayım ya. Bu tamamen bence buranın dengesi bozulmuş bence arkadaşlar. Bence dengesi bozulmuş. Aleykümselam Poyraz, hoş geldin. Yo güzel güzel yol güzel hoş da. Oyunun adı Truckers of Europe. Güzel de. Ya bununla daha iyi yani. Yüksekle zaten burada hiç zorlanmazsın. Bak bununla zorlanıyoruz. Canımızı çıkardı da. elli kilometreye arkadaşlar inanmayacaksınız ama biz kırk dakika olduk neredeyse. elli kilometreye gidemedim lan. Yani araba çekiyoruz. Sola çekiyor lan bu. Ya roda sokmamız lazım. Rot balansı mot balansı bir şey götürmemiz lazım. Bu araba sola çekiyor. Arabanın lastiği bozuk. Uykum var. Tamamen dengem değişti. Bilgisayardan mı oynuyorum? O ne ya? Ben her şeyi bilgisayardan oynuyorum. Beyler her şeyi. PlayStation, bilgisayar, mobil. Her şeyi bunlardan oynuyorum. Hepsi Allah kahretmesin. Ah ah. Sen demesen çalıştığını bile görmüyorum ben. <laughs> Sen demesen çalıştığının farkında bile değilim. Kapattım kapattım. TikTok Shadow kapattım. Biraz önce açmıştım kapattım. Yoksa kapatmadım mı lan kapatıyorum diye. Kapattım kapattım aynen kapatmışım. Ya uyumak nasıl arkadaşlar? Birisi bana uyumaktan bahsetsin ya. Benim adam çok uykucu, uykusu var. Çalışıyormuş ya. Demeseler o öyle çalışır giderdi. <laughs> Görmüyordum bile. O dedi öyle fark ettim çalıştığını. Evet, sona doğru geliyoruz bence arkadaşlar. Burası yakın. Ya araba benim sola çekiyor beyler ya. Lan bir dur lan oğlum, sola niye çekiyor bu ya? Hayır uyumadı bende. Ben deni... Nasıl yani duruyorsun değil mi? Arabayı durduruyorsun. Her şeyini kapattım. El frenini çektim. Motoru durdurdum. Uyumadı. Şuradaki tuşa tıklıyorum. Uyku simgesine tıklıyorum, olmuyor. Eyvallah. TikTok Shadow. Evet. Burası değil. Biraz daha tepede. Bizi yo yokuşa sürüyor ya. Ama yol hoşuma gitti. Yol hoşuma gitti bak. Ben böyle bir yola İsmini söyleyin. Bak şu an olanın farkında mısınız beyler? Bu ne oluyor şimdi? Bu nasıl bir takılma ya? Evet arkadaşlar. Ya hiç kimse de demedi ki bize. Abi sen motoru çalıştırmadın ki. Orada benzin bitince sana hafiften hareket edecek bir benzin geri geldi. Motoru çalıştırmadın ki diyen olmadığı için. <laughs> Motoru çalıştırmadan geri gitmeye çalışmışsınız inşallah. Şimdi ben şunu bir yanaştırayım buraya kadar gelmişken. Zorlanıyorum. Dostlar zorlanıyorum. Feci zorlanıyorum. Önüme asla salmıyorum arkadaşlar. Oyun öyle şey değil. Direksiyon neden bu kadar yavaş dönüyor? Evet. Gel gelelim. Neden o kadar yavaş dönüyor? Al. Neden dönüyormuş? Fasulyenin faydalarından canlar. <laughs> Allah'ım yarabbim. O kadar yavaşlatırsan bu gelir başına. Şimdi şöyle hafif hafif içe sokacağım onu. Hafif hafif içe sokacağım. Aslında biraz geriye çıkarttırabilirim sanki de. Buraya yerleştirmeden bu oyunu bitirme yok. Dönmüyor arkadaş ya. O kasayı bir türlü kurtaramayacağız biz. Heh, şöyle dur. Dön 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 dön. İyice kır iyice kır. En fazla bu kadar mı kırabiliyorum direksiyonu ya? En fazla bu kadar mı ya? Heh. Bu sefer de yerleşme de görek ya. Vallahi yerleşmeyecek. Bu sefer de diğer tarafta kalacak. Ulan nasıl bir dengesiz. Nasıl bir dengesiz yanaşmamız var anlamadım ki ya. Şöyle bence böyle güzel. Bunda yanaşamazsam bundan sonraki hamlede yanaşacağım. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu araç da sanki kayarak yön veriyor bak. Şu tekerin açısına bakın. Dönüşüne bakın ya. Dönüp dolaşıp şimdi elli kere daha kavisli dönmem lazımdı ya. Gel. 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 Biraz daha. Biraz daha. Şimdi. Bu sefer yerleşmezsen. Ya sanki sağa sağda kayıyor arkadaşlar. Dikkat edin ya. Bak. Sağa bir kayış da yapıyor bence ya. Dorse. Yoksa elli kere yerleştirecektim. Yukarıya doğru olduğundan mı böyle oluyor anlamadım ki. Tekrar deneyeceğim. Böyle kır bakayım. Biraz onu o tarafa verirsem ben. Çıkartabilirsem şu sol tarafı halledeceğim de. Hadi bakalım. Biraz daha. Biraz daha. Biraz daha. Şuradan kırabilirsem buraya. Heh. Bu sefer yerleşti. Kesin. Aga be. Yerleşebilirse. Tabi. Hadi de. Hadi de. Başımıza geleni görüyor musunuz canım? Şöyle yaparız. Kitle ver power'ı. İlla bizi çekici çarpacak yine. Ne güzel yanar. Aga be. Dur. Kurtardık ama. Kurtardık ama daha temelli falan. Arkadaşlar bak. Tekere bakın, benim araç dikine gidiyor işte. Bunu bir halledebilsem. Ha.
Tabii dikine gider ya. Dedim desene arkadaş. Tabii dikine gidecek kilitlersen. Kilitlersen dikine. <laughs> Arkadaşlar ne uğraştık ya. Vallahi işte bak. Kır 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 kır. Dikine dikine gidiyor. Dikine dikine gidiyor zalim oyun. Hı. Şimdi bak izle. İzle. Bu artık son hamlemdi. Daha da yerleştiremezsem yazıklar olsun buna. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Arkadaşlar bir yanaşmak beş dakika. Ne zannettiniz para fazla kazanıyoruz. Olacak o kadar şeyler. O kadar olacak. Kasma sorununu bir halletseler şunda bak var ya. Bence bu ortamla alakalı. altmış yedi, altmış dokuz. Arkadaşlar yerleştirdim. Nasıl? Nasıl? Yüzde yüz yapıp yerleştireceğim. seksen dokuz. Az kaldı doksan ikiye. Bir hayırlı olsun alırım. Sonunda becerdin abi deyin. <laughs> Ece veya becerdin kanka. Aha. Oh, fark edildi. Aga be. Zoru başardım. Zoru başardım. Oh. Oh. Ece. Kaç para lan oğlum? altı yüz eksi. Gecikme cezası. Hasar otuz dört. Toplam gelir bin beş yüz. Biz bu işten zarardayız bir kere. Zarardayız zararda. Kârda falan değiliz beyler ha. Buraya gelip biz kâr edeceğiz derken zarar ettik. Ya bak arkadaşlar şu an bak uykusu var değil mi benim adamın? Bak şimdi size göstereceğim. Şurada uyuma simgesi var bak. Görüyor musunuz? Şu ışığın üstünde. Burada nasıl uyunuyor anlamadım ki ben. Şunu kapat. Ee, motoru durdur. El freni çekik. Şimdi uyuyacak. Şimdi uyuması lazım bence. Niye uyumuyor ki bu? Yani arkadaş işte çektin oraya uyusana ya. Bence uyuma yeri var arkadaşlar. Şu camı mı açacağız acaba? İçerisi nefes alabilmek için. Yok. Öyle de değil. Neyse arkadaşlar biz yerleştirdik değil mi? Biz ona bakarız. Biz yerleştirdik canlar. Gerisi bizi bağlamaz. Yerleştirdik. Aracımız tıfıl. Gece. Şöyle ben size içten de göstereyim. Heh. Aracımız tamam. Buraya çıkıp yatabilsek süper olacak. Ama yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey canlar, yok. Yapacak bir şey yok. Bilen varsa yorumlarda belirtirse sevinirim. Çünkü ben uyumayı keşfedemedim. Nasıl uyuyacağımı bilemedim. Dur dur desek, yeniden başlat desek uykusu gider mi? Dörtlü, yürüme. Yürümeye falan indim baktım da yürümeyle de şuraya git buraya git demiyor. Öyle de değil bence. Bunun var bir çözümü de. Neyse. Siz yazarsınız ona göre yaparım. Şu takılma sorununu da nasıl hallediyorsunuz? Bunun da vardır bir çaresi. Vardır bir ilmi beyler. Bilen varsa bana onu da yazıverirseniz sevinirim. Neyse. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Beğendiyseniz dediğim gibi beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike atmayı, abone olmayı da unutmazsanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.